Sevgili arkadaşlar, şimdi ise protista alemine geldik. Bu ilginç bir alem. Adeta diğer alemlerin yanında böyle çöplük gibi başka alemlere yerleşemene uygun olmayanlar ne olsun, al bunları protista alemine atalım şeklinde böyle bir alem. Prokaryotlarla ökaryotlar arasında geçiş oluşturuyor. Bakteri ve arkeler neydi? Prokaryottu. Protistalar ise ökaryot. Ökaryot fakat önüne pro konmuş. Yani ökaryotlardan az gelişmiş ökaryotlar anlamında protista alemi. 4 tane kahramanımız var. İsimlerini duyarsınız çok yerde. Öglena, Paramecium, amip ve algler. Aslında bunlar mikroskobiktir. Fakat çok hücreli olanları da var mı? Var. Alglerden ulva. Birkaçı çok hücrelidir. Şimdi ise arkadaşlar beraberce diğerlerine bakalım. Evet, protistalar, kahramanlarımız burada. Ökaryot hücre yapısına sahip. Tek hücreli veya alglerde çok hücreli örneklerimiz var demiştik. Unutma. Tek hücreli çoğunlukla ama çok hücreli olanı da var. Soru değeri var mı? Evet. Evet, genel özelliklerin sorulma ihtimali daha fazla. Genellikle nerede yaşarlar? Genellikle sularda yaşarlar ve nemli bölgelerde yaşarlar. Parazit yaşayanları da var, göreceksiniz. Çoğunlukla eşeysiz çoğalırlar. Eşeyli çoğalan var mı? Evet, çoğunlukla eşeysiz, eşeyli çoğalanları da var. Onu da duyacaksınız. Kahramanlarımız yine sağda bize bakıyor. Ve en ilginç kahramanlarımızdan bir tanesiyle başlıyoruz. Öglena. Bu da ilginç bir vatandaş. Deve misin kuş musun gibi hem ökaryot hem ototrof hem heterotrof. Evet, bunun meşhur bir kamçısı var. Aktif hareket edebilir. Ökaryottur. Elbette ki çekirdeği olacak. Evet, ökaryot demiştik. Ökaryotta meşhur bir organel nedir o? Mitokondri. Tabii ki mitokondriye de sahip olacak. Ve burası biraz ilginç bir özellik. Evet, kloroplastları var. Kloroplastları var. Yani kendi besinini üretir. Yani fotosentez yapar. Fakat ancak gerekli durumlarda ise dışarıdan besin de alır. Yani hem ototrof hem heterotrof. İşte alın size çok ilginç bir özellik. Kloroplastı olduğu için, aktif de hareket edebildiği için fotosentez yapıyor. O zaman ışığa yönelmesi gerekiyor. Işığa doğru gitmesi gerekiyor. Işığı algılayan bir göz lekesi mevcuttur Öglena'nın.
Hücrelerde sadece hücre zarı hücrenin şeklinin oluşmasına yetmiyor. Amipte bir şekilsizlik var fakat bunlarda bir şekil var. Şekli oluşturan nedir? Pelikula denen. Pelikula denen bir duvar, bir iskelet yapısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Evet, pelikula denen bir kılıf var. Bu kılıf sayesinde bu şeklini koruyor. Fakat hücre çeperi değil pelikula, unutma. Ve tatlı su tek hücrelerde muazzam bir sıkıntı, acayip bir sıkıntıları var. Nedir o? Devamlı içerilerine su giriyor. Tatlı suda yaşadıkları için ozmoz kuralına göre devamlı içerilerine su giriyor ve içerilerine giren su devamlı dışarıya atılmazsa evet su alarak patlayabilirler. Bunun için bir pompa gibi çalışan, bakın ozmoz değil, bir pompa gibi çalışan kontraktil, kasılabilen, evet önemli, tatlı suda yaşayan tek hücreli protistalarda kontraktil koful fazla suyu dışarı atar. Soru değeri vardır. Bunu kesinlikle öğreniyorsunuz. Evet, protistalarda hastalık yapan parazit olanlar var. Bunlardan ilginç bir tanesi Trypanosoma. Evet, Trypanosoma gambiense. Bu çeçe sineği tarafından insanlara bulaştırılıyor. Ne yapıyor bu? Çok ilginç bir özellik. Hemen etrafınızda diyorsunuz ki veya kendiniz, evet bende bu hastalık var mı acaba? Uyku hastalığı, ama o sizinki gibi değil. Bu tamamen beyne ulaşıyor ve uyku merkezine uyarıyor ve devamlı uykuda kalmaya çalışıyor insan. Çeçe sineği tarafından insanlara bulaştırılıyor. Ve diğer bir kahramanımıza geliyoruz. Amip. Evet, bunun şekli yok. Çünkü pelikulası yok, belli bir şekli yok. Her defasında onu farklı bir şekilde görürsünüz. Evet, karaktersiz gibi böyle batıda hakaret anlamında da kullanılıyor. Amip. Evet, bu da ökaryottur. Mitokondrisi, çekirdeği elbette ki olacak. Ve kontraktil koful, tatlı sularda yaşayanlarında kontraktil koful olmazsa olmaz. Yoksa paramparça olur, su alır, bum diye patlar. Ve amip. Amipte parazit olanlar var. Parazit. Evet, amipli dizanteri denen bir hastalık. Bir bağırsak hastalığı. İşte kirli sulardan insanlara bulaşıyor. Kalın bağırsaklarda yerleşiyor ve ciddi sıkıntılara sebep olabiliyor. Protist aleminin en sevimli vatandaşları, en çalışkan, en sevimli, en güzel. Bunu ilk görenler, ilk inceleyenler zaten bu gruba pek Yakıştıramamışlar. Buna hayvan muamelesi yapmış, terliksi hayvan demişler. Hatta şöyle üstten bakanlar sanki bir terliğe, patiye benziyor gibi. Evet, terliksi hayvan ismini vermişler. Bunda iki çekirdek var. İlginç. İki çekirdek. Büyük çekirdek hücre metabolizmasını ve eşeysiz üremeyi kontrol ediyor. Küçük çekirdekte gen aktarımı, bir yönüyle eşeyli üreme gibi konjugasyon olayında görev alıyor. İki tane çekirdeği var. Unutma, soru değeri olabilir. Ve silleri var. Çok sayıda kısa uzantı. Öglena'da kamçı vardı. Bunda sil var. Yani aktif hareket edebilir. Mikroskopta baktığınız zaman sağa sola koşuştururken bunları görürsünüz. Evet, protistalar endostozla besin alırlar. Pelikula her taraftan besin almasına müsaade etmiyor belki. Siller de var. Sadece tek bir bölgeden endostozla besin alıyor. O bölgeye de ağız değil ama hep aynı bölgeden aldığı için o ağız muamelesi yapılmış. Oraya ağız ismi verilmiş. Ve tatlı suda yaşadıkları için ne olmak zorunda? Kontraktil kuful olmak zorunda. Fazla suyu dışarıya pompalamak zorundalar. Yoksa su alarak bum diye, evet, bunda patlama tehlikesi var. Ve geldik alglere. Bunlar ilkel bitki gibi, yani sudaki bitkiler gibi aslında. Fakat bu aleme konmuş, yine zorlama <clears throat> ile konacak yer bulunamamış. Evet, algler bitki hücreleri gibi fotosentez yaparlar. Bitkilere benzer özellik. Bir hücreli olan da var, çok hücreli olanları da var. Kloroplastın yanında başka renk veren pigmentleri de bulunur. Dolayısıyla sadece yeşil değil, yeşilin dışında farklı bir sürü güzel renge de sahip olabilirler. Mesela işte yeşil algler, yeşilin dışında başka algler de var. İşte kahverengi algler var burada. Altın sarısı algler var. Bunda da değişik pigmentler var. Ve kırmızı algler var. Evet, algler denizlerde yaşayan, fotosentez yapan ve atmosferdeki oksijenin çoğunu bu vatandaşlar üretir. Yine bitkisel beslenen pek çok balığın da besinidirler. Bazı balinaların, otçul balinaların da besini yine bu alglerdir. Alglerde metrelerce uzun olanları var. Denizlerde besin olarak tüketilenleri var. Besin değerleri de oldukça yüksektir. Ötrofikasyon dediğimiz olayda suyun yüzeyinde aşırı derecede çoğalmaları söz konusudur. İleride bunu göreceğiz. Ve geldik cıvık mantarlara. Yok, cıvık ha, plazmodium, pardon, ondan önce plazmodium var. Plazmodium. Evet, bunu duyarsınız.
Anofel cinsi dişi bir sivrisinek tarafından taşınıyor. Plasmodium malaria. Ne hastalığı? Evet. Sıtma hastalığı yapan etken. Bu vatandaş sineklerde eşeyli, insanda eşeysiz bir şekilde çoğalıyor. Alyuvarların içine yerleşiyor. Belli bir sayıya ulaşınca insanı titreten bir hastalık. Etkili ilacı var, aşısı var. İşte sıtma hastalığı Plasmodium denen vatandaş sebep oluyor. Ve cıvık mantarlar. Evet, cıvık mantarlar değil mi? Cıvık. Mantarlar aleminin içinden buraya atılmış. Niye? Çünkü bunların çeperleri yok. Çeperleri olmadığı için kitin çeperleri mantar denememiş. Aslında mantardan da tam sıyrılamamışlar. Ne olmuş bunlar? Cıvık mantarlar. Mantarlarda olduğu gibi çok sayıda çekirdeğe sahip olabilirler. Çeperleri olmadığı için amoeboid yani amipsi, amiplere benzeyen hareketler de yapabilirler. Çeperleri yok. Elbette ki sulak yerlerde yaşamak zorundadırlar. Evet, bu şekliyle arkadaşlar protista alemini de bitirmiş olduk. Şekillerle, görsellerle aslında çok daha etkileyici ve akılda kalıcıdır arkadaşlar. Hızlandırarak da izleyebilirsiniz. Tekrar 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 amaçlı. Şayet beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.